Al. Bak. Bir savcıyı öldürmek başına dert açmaktan başka bir şey yapmayacak.
Bak Yiğit, bu devirde babanın oğluna güvenmeyeceksin. Gördün kardeşin savcı başımıza ne işler açtı. Sen şimdi kızını al ve git. Tahsin, savcı beyi alın, o bizde kalacak.
Sizinle ailem arasında bir tercih yapmamı istemiştin.
He, sen de tercihini yaptın. Hadi la getirin kızı.
Anlat. Kimse duyamaz biz burada, anlat.
Lafımı dinledin mi? Kimse bilmiyor değil mi?
Kimse bilmiyor Yiğit. Evet.
Hakkı Elif'e karşılık sendeki delilleri istiyor.
Tamam. Tamam. Ben ona delilleri vereyim ama yine de sabaha karşı eş zamanlı operasyon yapılacak.
O zaman operasyonları durduracaksın. Bak, durdurman lazım ve o delilleri bana teslim etmen lazım, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Tamam ama ben de geliyorum.
Bak, senin Kübra'nın yanında olman lazım, tamam mı? Doğrusu bu. Hatta İstanbul'u terk etmeniz lazım. Bak ben size Elif'i getireceğim.
Ne oluyor? Ne oluyor Yiğit? Bana söylemediğin ne var? Ha?
Bak, birader bu işe karışmana gerek yok, anlamıyor musun?
Ya ben de geleceğim diyorum Yiğit.
Ben Elif'i kurtaracağım diyorum sana.
Ben de geleceğim diyorum, anlamıyor musun?
Ya al... Bak, ben halledeceğim diyorum. Bir kez söz dinle lan.
Senin bana söylemediğin bir şey var. Ben seni tanıyorum oğlum. Bana mı yalan söylüyorsun? Söyle, ne oluyor?
Hakkı senin canını istiyor. Hem delilleri hem de senin canına karşılık Elif verecek o zaman. Doğrusu bu. Tamam birader.
Bak eğer sen uzaklaşırsan ve delilleri bana teslim edersen o zaman hem senin canını hem de Elif'in canını kurtarmış olacağım.
Böyle bir şey riske atamayız Yiğit. Burada Hakkı ne diyorsa o.
Ne konuşuyorlar yukarıda? Ha? Neyin pazarlığını yapıyorlar? Ya yıllardır yetmedi mi? Neyin pazarlığı bu? Bana kızımı versinler, bana kızımı getirsinler. Bana kızımı getirsinler. Benim kızım nerede?
Yapacak bir şey yok. Delillerle birlikte ben de gideceğim.
Peki. O zaman daha fazla düşüneceğiz. Çünkü sen gidersen oraya öldürecekler seni.
Tamam Yiğit. Burada Elif'in hayatı söz konusu. Ne gerekiyorsa o. Ayrıca plan yapacak zaman yok. Bir an önce gidelim lütfen. Ben de gideceğim.
Beyler ne oluyor? Hakkı Emir'i istiyor derken?
Bak Selim, duyduklarını hiç kimseye belli etmeyeceksin, tamam mı? Özellikle Kübra'ya. Anladın mı?
Acıktın mı? Bak sana hamburger aldık. Hadi bakalım.
Hamburgerinizi istemiyorum. Annemi babamı istiyorum.
Bak sana hamburger ve cips almış abin. Sevmez misin?
İstemiyorum dedim. Annemi babamı istiyorum.
Tahsin, bugüne kadar kaç tane adam gömdün?
Çoktur ağam, saymadım.
Değil mi ya? Kimler geldi, kimler geçti. Fakat ilk defa bir savcıyı gömeceğiz. Mezar hazır mı?
Hazır ağam.
İyi. Derin kazsaydınız. Adamın boyu uzun. <laughs> Bir de şöyle manzaralı güzel bir yer olsun ki emekliliğimizde gidip ziyaret edebilelim.
Efendim savcım.
Alo Kenan. Operasyonu durdurmak zorundayız Kenan.
Nasıl olur savcım? Tüm ekipler hazır. Şafak'la birlikte operasyona başlayacağız. Bir sorun mu var?
Var Kenan. Elimizdeki deliller düzümece çıktı. Ben tekrar söyleyene kadar operasyonu erteliyoruz. Tamam?
Alo. He ne var Yiğit?
Kızımın sesini duymak istiyorum.
La kız iyi, merak etme. Sen enerjini beni aramaya değil, istediklerimi getirmeye harca.
Bak, o kısmını halledeceğim, tamam mı? Kızımı ver bana.
Al bakalım kuzum. Baban, konuş.
Baba, babacığım.
Elif. Kızım, kızım hiç merak etme. Biz geliyoruz. Amcanla seni almaya geleceğiz birazdan, tamam mı? Sen merak etme hayatım. Sen oyunlar oynamaya devam et orada, tamam mı hayatım?
Anneciğim.
Anne, anneciğim ne olur kurtar beni, ne olur.
Annem. Annem sakın korkma, tamam mı? Baban gelip seni hemen kurtaracak. Anneciğim sakın korkma. İyi misin sen?
He ver yeter bu kadar yavrum, ver. Ya Allah Allah. Bu bebeğe getirmişsiniz böyle hamburger mamburger. La yemiyor belli ki, başka bir şey alın. Pizza alın, ne bileyim bebeğe bir şey alın, başka bir şey yani. Süt müt olur. Sağına soluna şöyle bir bebek koyun. Oyalansın.
Ne duruyorsunuz ya? Ne duruyorsunuz? Gidip alsanıza. Yiğit duymadınız mı? Beni kurtarın diyor. Bir şey yapsanıza.
Tamam, ben adliyeye gidiyorum. Tamam mı? Gidiyorum. Siz rica ediyorum Kübra'nın yanından ayrılmayın. Derya, lütfen.
Abi ben de geleyim, ne olur ne olmaz.
Hayır. Tamam. Dikkat çekmemiz lazım ya. Hadi.
Neler oluyor? Anlatsanıza şimdi.
Emir. Emir.
Canım.
Emir neden polise haber vermiyorsun? Gidip kızımı kurtarsınlar.
Çünkü polis biraz riskli olabilir. O yüzden.
Riskli derken kızıma bir şey yaparlar diye.
Hayır, kimse Elif'e bir şey yapamaz. Sen merak etme. Bu yalnız halletmemiz gereken bir durum. Sadece Yiğit ve ben. Biz hatırlıyor musun seni daha önce nasıl kurtardık Yiğit'le? Aynı onun gibi. Gideceğiz, Elif'i alacağız ve geleceğiz. Bu sırada senin de kimseye hiçbir şey söylememen çok önemli. Anlıyor musun?
Bir şey var. Senin bana söylemediğin, benden sakladığın bir şey var Emir.
Hayır, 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 hayır. Hiçbir şey yok. Elif iyi ve ben sana onu getireceğim. Benim şimdi gidip şu delilleri almam lazım. Tamam canım.
Ya delili verince kızıma vermezlerse sana?
Hayır, öyle bir şey olmaz ya.
Ya Elif?
Kübra bana bak. Bana bak, bana bak. Bana bakar mısın? Ben böyle bir şeye izin vermem. Bunu çok iyi biliyorsun. Yakında bu kabus bitecek. Elif'le birlikte sarılacaksınız, beraber uyuyacaksınız yine. Tamam mı canım? Bu sırada sen de kendine iyi bakacaksın ama. Güzel güzel besleneceksin, iyi uyuyacaksın. Tamam. Hadi. Benim çıkmam lazım.
Hakkı senin canını istiyor. Hem delilleri hem de senin canına karşılık Elif verecek o zaman. Doğrusu bu. Tamam birader.
Ya nasıl lan? Emir'i getirin ne demek? Ne yapacak Emir'e?
Nasıl ne yapacak oğlum anlamıyor musun? Bir de soruyorsun belli değil mi ne yapacağı?
Ya nasıl ya? O zaman niye duruyoruz burada? Gidelim biz de bir şeyler yapalım ya.
Şşş, bak sessiz olacaksınız tamam. Kübra abi duymayacak. Hiçbir şey bilmeyecek bu konuyla ilgili, anladınız mı?
Neyi?
Neyi bilmeyeceğim Yiğit?
Bir şey değil Kübra'cığım, çok yoruldun. Mahvoldun yani, bebeği düşün istiyoruz. Hadi gel biraz sen dinlen. Yatırayım seni, olur mu?
Ben nasıl dinleneyim? Kızım bana beni kurtar derken ben nasıl gözümü yumayım? Yiğit bir şey yap. Yalvarırım bir şey yap.
Yiğit! Yiğit! Al. Bunlar. Şimdi şu şerefsizi ara.
Tamam. Yarın öğle vakti Bozhane'de.
Öğlen. Neden öğlen? Neden şimdi gitmiyoruz? Gidelim şimdi.
Emir, Koz Hakkı'nın elinde. O ne derse öyle olacak, tamam mı?
Kübra'ya da bir şey söylemeyi düşünüyor musunuz? Kız mahvoldu.
Özür dilerim. Keşke seni dinleseydim. Keşke seni dinleseydim de gitseydik buralardan. Şimdi o kadar çok keşkelerim var ki. Yaşadıklarımdan çok yaşayamayacaklarım için. Belki seni ve Elif'i bir daha göremeyeceğim ben. Belki de oğlum babasız büyüyecek. Bunun için elimden hiçbir şey gelmiyor.
Seni çok seviyorum ben Kübra.
Abi biz de gelseydik ya. Bak böyle olmadı bu.
Bakın bu işi Emir'le ben halledeceğiz, tamam mı? Tamam mı? O yüzden kafanıza göre bir şey yapmayacaksınız, anladınız mı? Elif'in hayatı söz konusu. Tamam mı?
Anladık anladık, tamam. Merak etme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.